Burası koronavirüs salgını döneminde Kerkük'te kurulan Şifa on dört Hastanesi. O dönemde salgına yakalananlar burada karantinaya alınıyordu ve bu koridorlar insanlarla doluydu. Ancak pandemi bittiğinden bu yana bu hastane tamamen hizmete kapatıldı. Bu hastaneyi başka yönden sağlık hizmeti vermeye geçirmek amacıyla Kerkük İl Meclisi üyesi Ahmet Remzi Köprülü söz konusu hastaneye ziyaret gerçekleştirdi. Köprülü, hizmete kapatılan bu binanın acil hastaneye çevrilip hizmete geçirilmesi gerektiğini belirtti.
Gerçekten bu mantıkanın içerisinde büyük bir mantıkadı, bir e, hastanemiz yoktu. Merakız sıhhiye var tamam ama e, hastanemiz yoktu ve e, hastanelerden de uzaktı. Eğer Cumhuriyet'ten olsun, e, Kerkük hastanesinden olsun, Azadi'den olsun. Hastane da bilirsiniz korona zamanında e, kuruldu. E, Difa-ı Medeni'nin bir takriri var üzerine. Bu e, durulması lazımdı çünkü kabile lil haraktı. Vüzaret-i Sıhha'nda seslenirim. Bu hastaneleri hiçbir şekilde e, böyle e, gö götürmeyağın veya da heba mensura gitmesin. Bunu kullanağın, e, mualece edağın. E, bildiğiniz ki takriben yüz elli iki yüze yakın serirdi. Yani bir rakamdı. Bunu da edebildik bu mantıkada edağın özü müsteşfa tavari. Kerkük'te müsteşfa tavarimiz yoktu.
Hastane Müdürü Doktor Casim Terzi ise terk edilen hastanenin yeniden donatılması ve hizmete geçmesi gerektiğini vurguladı.
Daireden şey oldu. Yani o müsteşfane galq olunsun. Bir sebep bir küçük şeyler var idi. Tamir istiri, şey istiri. Daire taavunuyla bizimden indiye kadar kalmışık. Biz istirik muhavele edirik. Yani Ustad Ahmet de gelip yardımcı olsun bize. Naş desin ki Vezir Sıhhane, bu müsteşfane baştadan bir tehil edək özün. Çünkü bir iyi bir yerdedir. Bir yerde burada en yakın hastane burada takriben on kilometre uzaklıqdır. Yani xəstələr müayinə edir, gəlsin bura. Baxırlar bura şey yoxdur. Gedirlər başqa bir xəstəxanaya.